Kimi gittiği düğünde, kimi gittiği cenazede yakalandı yüreklerimizi yakan depreme. Bunun yanında tabii eğitim için gelip de yakalananlar da vardı. Tıpkı Malatya'da eğitim gören 4 Azeri öğrenci gibi. Kimse bu 4 Azeri gencin akıbetini bilmiyordu. Tabii Azerbaycan'da yaşayan aileleri onlardan haber alamadı böyle büyük bir felaket yaşanınca Türkiye'de. Günler geçti ve günler süren çalışmalardan sonra enkazlarda, çünkü bir yandan da arama kurtarma çalışmaları devam ediyor kurtarma ekiplerinin, 4 Azeri gencin enkaz altında kalıp hayatlarını kaybettikleri belirlendi.
Eğitim için Malatya'ya gelen ve deprem gününden bu yana haber alınamayan Azerbaycanlı 4 öğrencinin hayatını kaybettiği belirlendi. Türkiye'yi kasıp kavuran deprem sonrasında 4 Azerbaycanlı öğrenciden de haber alınamıyordu. Aileleri onlara ulaşamayınca aramak için Türkiye'ye geldi. Azerbaycanlı öğrenciler Hümam İsmaillı, Gündüz Nezerzade, Samir Guliyev ve Şahin Verdiyev'in yaşadığı evin depremde yerle bir olduğu ortaya çıktı. Fakat deprem anında evde olup olmadıkları bilinmediği için aileleri umudunu yitirmemişti. Günler boyunca önlerine çıkan herkese onları sordular ama kimse görmemişti onları. Çaresiz enkaz başında çalışmaların tamamlanmasını beklemeye başladılar. Günler sonra hiç duymak istemedikleri o acı haberi aldılar. Ekipler enkaz altındaki 4 öğrenciye ulaşmıştı fakat hiçbiri yaşamıyordu. Eğitim için geldikleri Türkiye'de depreme yakalanan 4 Azeri gencin işlemler tamamlandıktan sonra ülkelerinde toprağa verileceği açıklandı.